Muğla'nın nabzını tutmaya devam eden T V kırk sekiz dün Bodrum Deniz Ticaret Odası'nı ziyaret etti. T V kırk sekiz Yönetim Kurulu Başkanı Zahide Kuş'un kanalın faaliyetleri hakkında bilgi verdiği ziyarette Bodrum Deniz Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Orhan Dinç ise oda faaliyetleri hakkında bilgi vererek sadece Bodrum için değil, tüm Muğla için üretmeye ve çalışmaya devam ettiklerini ifade etti.
T V kırk sekiz ailesi dün Bodrum Deniz Ticaret Odası'nı ziyaret etti. T V kırk sekiz Yönetim Kurulu Başkanı Zahide Kuş, kanalın çalışmaları hakkında bilgi verirken Bodrum Deniz Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Orhan Dinç, ziyaretten duyduğu memnuniyeti ifade etti. Orhan Dinç oda faaliyetleriyle ilgili bakın neler söyledi.
Deniz ticaretinde faaliyet gösteren şirketlerimizin bize üye olan firma sayısıyla entegre olmuş şekilde şöyle söyleyeyim, deniz inşaatı, yat imalatı, acenteler, balık üreticileri, marinalar, limanlar, sualtı, su üstü sporları, günübirlik teknelerimiz, denizle ilgili iştigal eden, faaliyetinde denizle bulunan birçok firmamız bizlere üye oluyorlar. Biz de üyelerimizin e, haklarını e, ve sesi olmak için e, ve faaliyetlerini sürdürmek için e, o da faaliyetlerini sürdürüyoruz.
Koronavirüs salgını her sektörü olduğu gibi denizcilik sektörünü de etkilemiş.
Pandemi sürecini e, geçen seneden e, değerlendirmek lazım. Geçen sene çok büyük bir kaos oldu. Özellikle e, pandeminin ne olduğunu anlayana kadar ciddi e, anlamda e, bir e, bir kaos ortamı oluştu. Temmuz'un ortasından sonra Kasım'ın başına kadar ciddi anlamda bir sezonda e, deniz sektörü için özellikle çok pozitif yönde ilerledi. Bu sene de aynı pozitifin üzerine koyarak gideceğini öngörüyorduk. Fakat e, gerek e, pandeminin e, değişik versiyonlarda ilerlemesi, gerekse son maalesef e, işte yangın afetinde de e, bu da biraz sektörümüzü olumsuz etkiledi. İngiltere'nin özellikle e, uçaklarının e, Türkiye seferlerini kaldırması, bizi kırmızı bölge ilan etmesi yaklaşık olarak yani e, iki yüzün üzerinde e, teknemizin e, rezervasyonun iptaline neden oldu. Bu da mavi yolculuğumuz için çok büyük bir yara oldu. E, bu sene geçtiğimiz oranla hemen hemen aynı oranda e, diyebiliriz.
Oda Başkanı Dinç T V kırk sekize başarılar diledi.
Öncelikle e, hayırlı olsun diyorum yeni T V kanalınız. E, Zahide Hanım gerçekten çok başarılı iş insanı. E, Muğla'mızda e, böyle bir televizyon kanalının ihtiyacını e, bulmuş ve kendisi de girişimci olarak böyle bir e, kanalın açılışına vesile olmuş. Bizler de Deniz Ticaret Odası olarak e, böyle bir kanalın daha fazla hem kendi yapmış olduğumuz faaliyetlerimizi hem de sektörümüzle ilgili haberleri de sizlerin vasıtasıyla da e, burada yaşayan vatandaşlarımıza duyurma şansı e, elde etmiş oluyoruz. Dolayısıyla hayırlı olsun diyoruz. İnşallah e, başarılı bir e, serüven olacağını ümit ediyoruz. E, şimdiden sizlere de kolay gelsin diliyorum.